Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugün bu videomuzda sizlerle birlikte Instagram için postlar tasarlayacağız ve bunu tasarlarken Canva'nın ücretsiz sürümünü kullanacağız. Canva'nın ücretsiz sürümüyle tasarlayacağımız bu paylaşımlar tekli olarak güzel olmakla birlikte bir araya geldiklerinde Instagram kolaj hesabınızda, hesabınızın bütününde üçlü olarak veya dokuzlu olarak da bir yapbozun parçaları gibi anlamlı duracaklar. Güzel bir görünüm oluşturacaklar. Bunun birazdan videonun içerisinde üzerinden geçeceğim. Nasıl görüneceğini Instagram'da daha iyi anlayacaksınız ve bu ücretsiz video izlediğinizde sizler de kendi Instagram hesaplarınız için profesyonel olarak Canva'nın ücretsiz sürümüyle muhteşem tasarımlar yapabileceksiniz. Videonun son bölümünde de tasarımlarımızı tamamladıktan sonra ücretsiz bir internet sitesi sayesinde bu tasarımları kırpıp tekli tekli indireceğiz ve Instagram hesabımızda paylaşabilir hale getireceğiz. Hazırsanız eğitim videomuza başlıyoruz. Öncelikle neler yapacağımızın üzerinden geçerek başlayalım arkadaşlar. Şu an Turhost'un Instagram hesabındayım. Burada aslında bir satır olarak tasarlanmış güzel bir konsept var. Her bir paylaşım aslında üçlü olarak tasarlanmış ve bu şekilde üçer paylaşım üçer paylaşımlık bir kombin, güzel bir tasarım oluşturulmuş durumda. Şimdi sizlerle beraber bu tasarımı nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Göreceğiniz gibi bu videoyu izlediğinizde sizler de kendiniz bunun gibi tasarımları Instagram'da oluşturabileceksiniz. Buna biz puzzle tasarım, ızgara tasarım da diyoruz. Yani bir tasarımı aslında 3 farklı içeriği düşünerek hazırlıyorlar ve bunun üzerine tasarımlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi WordPress nedir şeklinde bir bölüm var. Burada konsept olarak devam eden bir yazı var ve her birinin içerisinde de farklı anlamlı içerikler var. Baktığım zaman burada tekli olarak da bu içerikler anlamlı olarak gözüküyor. Ek olarak farklı alanlara girdiğimde yine bunların kendi anlamında, kendi içerisinde de farklı farklı anlamları var. En başa da bir karusel tasarım oluşturmuşlar arkadaşlar. Burada da Turhost blog sayfasında bir yönlendirme yapıyor. Şimdi sizlerle beraber buna benzer bir tasarımı Canva'yı kullanarak, hatta Canva'nın ücretsiz sürümünü kullanarak gerçekleştireceğiz. Burada aslında önemli olan şey bu fikri, bu tasarım fikrini elde etmek. Bunu elde ettikten sonra bu görünümü oluşturmak o kadar da zor olmayacak bizim için. Şimdi Canva'nın ücretsiz sürümüne geçiyorum. Bu Turhost birazcık aşağıda kalsın, arkada kalsın arkadaşlar. Canva'nın ücretsiz sürümünde sizlerle beraber bunu nasıl yapacağız? Bunun üzerinden geçelim. Yapım işlemi bittikten sonra da yine ücretsiz bir site üzerinden bunu kesip bu dosyayı parçalayacağız ve kullanacağımız tekli görsellere ulaşacağız arkadaşlar. Öncelikle Canva'da bir tasarım oluşturun bölümüne geldiğim zaman Instagram gönderisine geldiğimde Instagram için Canva bize 1080'e 1080 bir oran öneriyor. Yani bu şu demek, benim bir görselimin eni boyu 1080'e piksel uzunluğunda. Şimdi ben burada aslında bu tasarımı üçlü aşamaya geçireceğim için matematiksel olarak düşündüğümde 1080 çarpı 3'lük bir genişliğe ihtiyacım olacak arkadaşlar. 1080 ile 3'ü çarptığım zaman Google üzerinde 3240'lık bir genişliğe ulaşıyorum. Şimdi Canva'ya giriyorum. Tasarım oluşturduğuna tıkladıktan sonra bir özel boyut seçeneğini seçiyorum. Şimdi benden bir genişlik istiyor. Genişliğimi burada hemen bakalım tekrardan. 3240 olacak.
Yüksekliğim de 1080 olacak arkadaşlar. Yeni tasarım oluşturun diyorum. Şu an ben burada 3 tasarımı aynı anda yapacağım. Şimdi bunu yapmanın birden fazla yolu var arkadaşlar. Ama bugün bu videoda ben bu alanı parça parça tasarlayacağım. Cetvellerle kırparak ayarlayacağım. Şimdi bunu nasıl yapacağımı görmüş olacaksınız. Öncelikle bunun içerisinde üçlü bir kare ızgara alıp bunun üzerinden ilerleme yapabiliriz. Ama bunun bağımsız bir şekilde yukarıdaki cetvellerden faydalanarak da biz bu düzenleme işlemini sizlerle beraber yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada 1080'e 3240'lık bir ızgara oluşturduk ve buradaki her bir alanın aslında 1080 olmasını istiyoruz biz kare üzerinde çalışabilmemiz için. Şimdi ben burada 1080'lik bir genişlik ayarlıyorum arkadaşlar. 1079'da kaldı. Bunu daha rahat ayarlayabilmem için yukarıdaki cetvelimi 1080'e getirebilmek için ızgarayı biraz daha büyüttüm. 1080'de bir kesik oluşturdum. Şu an bu benim ilk kare parçam olacak. Hemen 1080 çarpı 2 yapalım arkadaşlar. 2160. İkinci çizgimi de 2160'a eklemem gerekiyor. Burada sağ alt taraftan birazcık daha yakınlaştırıyorum. Çünkü diğer türlü cetvel benim 2160'ı seçmeme izin vermeyebilir. Hemen yaklaşıyorum. Evet, bayağı yaklaşmışız. 2160'a doğru geldim. Biraz geçtim. Evet, biraz zor oldu ama 2160'ı da seçtim. Gördüğünüz gibi şu an ilk aşamada ben cetvellerimle beraber bu ızgaranın ayarlamasını yaptım arkadaşlar. Şu an Turhost'ta gördüğüm şu üçlü paylaşımın konseptini hazırlamış oldum. Şimdi her bir alana farklı tasarımlar ekleyerek bu tasarımı tamama erdireceğim arkadaşlar. Buradaki hazır ücretsiz şablonlardan da faydalanabilirim bu işlemi yapmak için. Şimdi hemen bir üst tarafa bakıyorum. Burada güzel bir resim var. Hızlıca bunu kullanabiliriz. Bu alanı da kullanabiliriz. Bunlarla devam edebiliriz arkadaşlar. Bu keşfeti bir kullanalım. Keşfette gördüğünüz gibi güzel bir tasarım var. Burada bir görsel kullanılmış. Bu görseli sağ tıklayıp görsel arka plandan ayır dediğim anda bunu sağdaki ikili metin alanı için, ikili alan için kırpabilirim arkadaşlar. Böyle yaptığımda bu görsel düzgün bir şekilde sağdaki alan için kırpılmış olacak. Hemen bir Ctrl X, Ctrl V yapalım. Hatta şuradan da seçebiliyormuşum. Arkada kalan yazıyı üst tarafa alıyorum. Keşfet bölümü burada kalıyor. Buradaki diğer bölüm içinde hatta buraya gez diyelim. Bu diğer bölümde keşfet diyelim. Şimdi buradaki diğer tek kalan ilk alan içinde benim bir tasarım yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu da o kadar zor olmayacak. Bu alanı aslında boyayabilirim. İstediğim renk verebilirim. Veya bu alana özel bir arka plan seçebilirim. Burada bir rahatlıkla tasarım oluşturabilirim arkadaşlar. Ne yapalım buraya? Yeni yerlerle ilgili bir şeyler yazalım. Şöyle bir öncelikle arka plan rengini değiştirelim. Bir tane de başlık ekleyelim. Bileşenler bölümüne geçelim arkadaşlar. Metin bölümüne. Hemen buradan bir Şöyle bir harekete geç diyelim. Sola alalım yazımızı. Fontumuzu bir değiştirelim. Ben buradaki Monstras fontunu çok seviyorum. Biraz kalın bir fonta geçelim. Birazcık da bu alanı büyütelim arkadaşlar. Harekete geç. Şuraya da bir keşfet yazalım. Bakalım neler çıkacak. Yürüyüş diyelim. Bu da güzel bir tasarım oldu. Bunu kullanabilirim. Bu şekilde temsili bu üçlü parçaları oluşturabilirim arkadaşlar. Şurada birazcık harekete geçin arasını kapatalım. Belki de bunu ortalayabiliriz. Şöyle bir tasarım da yapabiliriz. Kendi içinde anlamlı. Harekete geç dediğimiz adamların da elinde telefon varmış. Aslında burada tasarım değiştirebiliriz ama yani temsili bir çalışma yapıyoruz. Şimdi bunu ayarladık arkadaşlar. Bu şekilde tasarımımız tamam. Bunu Instagram'a attığımız zaman burada üçlü satır özelliğini elde etmiş olacağız. Şimdi ben burada size bir nüans daha vermek istiyorum. Burada dokuzlu ızgarayı tasarlamanın aslında birden fazla yolu var. Bu dokuzluyu komple tek seferde de tasarlayabilirsiniz. Veya bunları bu şekilde bir üçlü tasarım yaptıktan sonra parça parça da burada tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşımları çoğaltarak. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman aslında işiniz biraz daha kolaylaşmış oluyor. Çünkü her bir alanda yeniden müdahale yapma yeteneğiniz oluyor arkadaşlar. Diyelim ki bu şekilde bir tasarım yapacağız. Burada hatta şöyle yapalım. Şunu silelim arkadaşlar. Yeni bir tasarım yapalım. Alt satırda bundan devam edelim. Mesela böyle güzel bir şey var. Bu tasarımı da kullanabiliriz arkadaşlar. Gez keşfet dedik. Mesela Turhost'ta bunu nasıl yapmışlar? Bir bakalım tekrardan. Belli bir konsept üzerinde kalmışlar. SSL sertifikası ile ilgili bir tasarım oluşturmuşlar. Cloud performansla ilgili bilgiler vermişler. Yurt dışındaki sunucularla ilgili bilgi vermişler. Yine bir özel gün kutlaması yapmışlar. Hızla ilgili bilgi vermişler. Bizler de mesela bunları parça parça kullanabiliriz. Mesela Instagram'la ilgili bir paylaşım yapabiliriz burada. Tek satır üzerinde. Hemen buraya ben bir Instagram diyorum. Çok güzel bir Instagram şeyini çıkartalım buradan, logosunu. Hemen bunu beyaza boyayalım. Biraz daha anlamlı olsun. Ortalayalım. Buraya tekrardan bir hemen fontumuzu biraz küçültelim.
Instagram'da yeni takipçiler kazanmak için diyelim. Instagram'daki herkesin <laughs> muhtemelen isteyeceği bir şey. Şöyle bir tasarım yapalım. Burada aralıkları birazcık açabiliriz. Aşağı doğru gelebilir, uzayabilir. Biraz daha yukarı alabilirim. Hemen bunu kopyalayıp 5 yöntem yazabilirim buraya arkadaşlar. Bunu da kendi içinde Turhost'taki gibi ayrıca tasarlayıp farklılaştırabilirim. Burada şu turuncu yol bizim için güzel olacaktır. Buraya da yine ikili olabilecek şekilde bir konsept oluşturabiliriz. Hatta burada biraz daha ileri gidelim. Biraz daha şekilli bir tasarıma ilerleyelim. Buradaki çerçevelere geliyorum bileşenlerden. İkisinde de gözüken Turhost'takine benzer şekilde bir resim kullanalım arkadaşlar. Mutluluk bir alışkanlıktır metnini uzağa alalım. Bunları böyle kenara alalım. Şöyle bir, hatta bunları silebilirim. Şöyle bir görsel kullanayım arkadaşlar. Bu başlığı da sileyim. Bir kısmı bir tasarımda, diğer kısmı farklı tasarımda duracak bir görsel ekleyeceğim oraya. Bunu örnek nerede var bakalım. Aslında buradaki yuvarlakların tamamlanması gibi düşünebilirsiniz bunu. Veya biraz daha üstlerde daha güzel bir şeyler var mı bunun örnek? Şuradaki zemin gibi düşünülebilir. Veya buradaki tasarımın parçalı olarak devam etmesi gibi düşünülebilir. Aslında tam olarak şuna benzeyecek. Şuradaki Google görünümü gibi bir kısmı bir yerde, bir kısmı bir yerde olacak. Hemen bunun içerisine bileşenler alanına tekrardan giriyorum. Instagram yazıyorum buraya. Bu sefer bunu fotoğraflarda arayacağım. Fotoğraflardan bir Instagram görseli ekleyebilirim. Fena değil ama tam da böyle istediğim gibi görsel değil. Fotoğrafların içerisinde yalnızca ücretsiz fotoğrafları arayabiliyorum normalde. Filtreleyebilirdim. Bir bakalım fotoğraflarda daha ortada kalacak bir şey bizim için daha güzel olur. Şöyle yapalım. Burada artık konsepti biraz daha ilerletiyorum. Instagram'a yeni özellik diyorum. Hatta birazcık böyle daha büyük yapabilmek için şöyle bir tasarım uygulayabilirim. Burayı da sağa alalım.
Gördüğünüz gibi aslında yani çok basic, hızlı bir şekilde kolajların farklı tasarımlarını sizlerle beraber oluşturmuş oldum. Şimdi bu tasarımın yapma kısmı arkadaşlar. Bu şekilde sizler de farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Hatta burada daha hızlı da hareket edebileceğiniz yollar mevcut. Bizim gibi uzun uzun her alanı tekrardan yapmak yerine burada daha farklı tasarımlarda kullanabilirsiniz. Aslında Pro sürümde olsak çok güzel içerikler var. Bu buraya çok yakışırdı bence. İki parçalı olarak çok güzel olurdu ama Pro sürümde olmadığımız için oraya çok vurucu bir fotoğraf şu an ekleyemedim. Bir bakalım. Bunu da kullanabiliriz mesela. Burada bu sefer tasarımı biraz daha değiştirelim. Keşfet yazımızı küçültelim. Daha okunur hale gelsin. Fontun rengini değiştirelim. Gez bölümünde buraya alalım. Hadi sen de kahverengi ol. Gördüğünüz gibi yani hızlı bir şekilde Instagram için 3 satırlı tasarımları sizlerle birlikte oluşturmuş oldum. Bunun 9'lu versiyonunu sizlerle beraber tekrardan oluştururuz. Şimdi bunları birlikte isterseniz gelin keselim. Nasıl paylaşacağımızı da görelim. 3 sayfayı da ayrı ayrı sayfalar şeklinde indiriyorum arkadaşlar. Evet, şöyle üst tarafa alalım birazcık. Gördüğünüz gibi tasarımlar indiriliyor. Bu tasarım biraz daha galeride ikili görünümü kolaylıkla oluşturacak arkadaşlar bizim için. Bu tasarım da gayet şık duracak. Yazı yazmak için de güzel bir alan var burada. Şimdi Split Image Online şeklinde bir internet sitemiz var. pinetools.com/splitimage. Bunu videonun alt tarafında sizlerle paylaşıyor olacağım. Yaptığım görselleri bunun içerisine yüklemem gerekecek arkadaşlar. Hemen bir indirilenler klasörüme gireyim. Burada görselin RAR'dan bir çıkartayım. Tamamdır. Mesela buradan ilk tasarımımızı buraya getireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu dikey olarak 3 eşit parçaya ayırabilirim. Burada nasıl keseceğimi seçmem gerekiyor. Dikey veya yatay veya ikisi bir arada kesiş işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu hangi formatta keseceğini belirliyorsunuz burada. Sonrasında Split Image butonuna tıkladığınız anda gördüğünüz gibi birinci satırın birinci sütunu, birinci satırın ikinci sütunu ve birinci satırın üçüncü sütunu şeklinde parça parça görseller elimize geçiyor. Üçüncü sütuna tıkladığınız zaman yanlış kesmişiz. Şöyle bir gelen görsel böyle oldu. Bu çok istediğimiz bir görünüm değil. Diğer türlü keseceğiz. Yatay ve dikey kavramlarını karıştırıyorum. Tekrardan keselim. 3 parçada keselim. Baştan keselim. Bir daha bakalım. Bu görsele. Evet, şu an istediğim görünümü elde ettim. Gördüğünüz gibi aslında buradaki tasarımın sadece keşfet bölümü Bu şekildeki ikinci sütundaki kesişle beraber yatay olarak kestim sanırım. Bu şekilde elime gelmiş oldu. Yatay olarak kestiğimde istediğim kareleri elde etmiş oldum. Buradaki tasarımı rahatlıkla Instagram'a atabilirim. Burada unutmamanız gereken nüans arkadaşlar, bu kesme işlemini tamamladıktan sonra önce bu keşfet parçasını, sonra gez parçasını ve sonra en son olarak harekete geç bölümünü paylaşmanız bölümü arkadaşlar. Eğer ki bu paylaşımı böyle yapmazsanız ızgarada istediğiniz şekilde şuradaki Turhost'un yaptığı şekilde görünmeyecektir. Bu videoda sizlerle birlikte hızlı bir biçimde Instagram'da nasıl üçlü bir şekilde kolaj paylaşımı yapabileceğimizi paylaştık. Hazırsanız, aslında hazırsınızdır zaten. Hızlı bir şekilde yeni bir tasarım daha yapalım. Bunun 9'lu halini nasıl yapabilirsiniz? Bunun da üzerinden geçelim arkadaşlar. Şu an ben bu videodaki kullandığım Canva'da Pro sürümde değilim. O yüzden yeniden bir tasarım oluşturacağım. Bunun 9'lu versiyonunu sizlerle beraber tasarlayalım. 3240'a bu sefer yükseklik olarak yine 3240 oluşturacağım. Yeni bir tasarım oluşturuyorum. Mevcut tasarımı yeniden boyutlandıramadım. Bu sefer ne yapacağım? Az önce yaptığım gibi yine hızlı bir biçimde bu alanları 1080'den ve 1080 x 2 2160'tan keseceğim arkadaşlar. Ve sonrasında bu sefer bir öncekinden farklı olarak bunu yatay olarak da dikey olarak da iki kere kesmiş olacağım. Hemen 1080'e bir cetvel getiriyorum. Aslında bu benim buradaki tasarımı görebilmemi sağlayacak. Şöyle biraz daha yaklaşıyorum alt bölümden. Bir önceki bölümde gösterdim bunu. Hemen 1080 yapalım. Tamam, çok güzel. Bir de 2160'tan çekmem lazım. Şöyle sağ tarafa doğru gidebiliyor muyum? Gidemedim. Böyle alalım. 2160 nerede? Burada. 2160'tan da kestim. 1080'den de kestim. Gördüğünüz gibi şu an dikey olarak ben 3'e bölmüş oldum. Aynı versiyonu bir de yatay olarak yapmam lazım. Aşağı doğru indiriyorum. Ops, 1800, 1080'den keseceğim. Bayağı zaten yukarı gelmişiz. Hemen burada bir 1080'i bulalım. 1080'den kestim. Sonrasında bir de 2160'tan keseceğim. Biraz daha aşağı geliyorum. Ekranım biraz büyük olduğu için burada çok net gözükmüyor ama sizin ekranlarınızda daha belirgin olacaktır. Şu an ben bu tasarımı 9'lu kolaja böldüm arkadaşlar. Bu sefer ne olacak? Buradaki bir satırı değil de aslında 3 satırı aynı anda tasarlıyor olacağım. Bu benim çok hoşuma giden bir örnek. Bu şekilde de tasarımlarınızı siz kurgulayabilirsiniz. Hatta şöyle bir nüans da düşünülebilir. Bu şekilde bir 9'lu tasarım yaptıktan sonra bu 9'lu tasarımın her bir parçasını şurada ilk videoda ilk aşamada gösterdiğim gibi üçlü üçlü kaydırmalı yanı da tasarlayabilirsiniz. Bu sayede Instagram hesabınızı gerçekten çok daha şık bir görünüme kazandırabilirsiniz, kavuşturabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber 3240'lık versiyonu da tamamlayalım arkadaşlar. Yine burada hızlı bir şekilde ilerleyelim. Mevcuttaki tasarımlardan birini kullanalım. Burada bir tasarımım var. Şöyle yapalım. Grubu çözelim. Bunun üzerinden devam edelim.
Bu bütünlük hissi güzel olacaktır ama şöyle parça parça düşündüğünüz zaman her bir fotoğrafta kendi içinde çok anlamlı olmayacak buradaki görünümde. Şöyle bunu tekrardan düzenleyebilirim. Şöyle yaparsam en azından buradaki kadının yüzünün bir kısmı şuradaki paylaşımda da olsun. Şöyle bunun içerisine farklı sözler yazabiliriz. Gez yazalım yine buraya. Gezmek istiyor demek ki canım, her yere gez yazıyorum. Hemen buraya bir diğerine keşfet diyelim. Bu bölümü kaldıralım. Şuraya bir oku ekleyelim. Bunu kopyalayarak ilerliyorum. Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Mac kullanıyorsanız da CMDC, CMDV şeklinde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Öğren diyelim. Buraya herhalde en güzel hisset falan yakışır. Buna bir hisset diyelim. Kokla demeyeceğiz. Sadece ben burada neler yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Aslında bu dokuzlu parçayı nasıl oluşturabileceğinizi size anlatmak istiyorum. Paylaş diyelim buna. Sağa alırsam daha güzel duracak. Paylaş diyelim. Belki de birazcık küçültebilirim. 216 olması yerine 160'da da olabilir bunlar. Böyle olduğunda daha güzel olacak bunun içerisinde. Öğren de burada kalsın. Ortalı da olabilir. Buraya bir sev diyelim. Başar diyelim buraya. Güzel, eğlen dememişiz. Biraz da eğlendirelim <laughs> kendimizi. Gördüğünüz gibi şu anda ben 9'lu bir kolajı oluşturdum. Yani çok da detaylara girmeden oluşturdum bunu. Burada mesela bu alana farklı bir görünüm de oluşturabilirsiniz. Bunu Canva'yı biraz daha hızlı kullandığınız zaman, sık kullandığınız zaman daha rahat yapabiliyor hale geleceksiniz. Mesela burada bileşenlerden bir çerçeve ekledim. Bu eklediğim çerçeveyi birden fazla tasarımda görünecek şekilde bunun içerisine yerleştirebilirim. Bu karoselimin görünümünü biraz daha iyi hale getirecek. Buradaki hisseti bu araya getirdim. Burada mesela bir öğren var, bir de hisset var. Hemen buraya bir Explore yazalım. Bakalım bununla ilgili güzel bir şey gelecek mi? Geldi. Çok da güzel bir görsel geldi. Mesela buraya da yukarıyla karışık başka bir görsel ekleyebilirim. Şu an ben Canva'nın ücretsiz sürümünde olduğum için her fotoğrafı ekleyemiyorum ne yazık ki oradan. Zamanla siz de kendi kullandığınız Canva sürümüne göre burada daha farklı, daha güzel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Buraya da hatta oku yazalım direkt. Güzel kitap görselleri var.
Okumuz buradaymış. Bu burada güzel durur. Keşfetimizde okuyu da birazcık küçültelim. Hatta gezi de küçültmüş olalım. 170 diyelim bunlara. Okuyu sağ alta getirelim. Keşfeti ortalayalım. Yanlardan da biraz küçültelim. Buradaki çizgi de bunun bütünlüğünü sağlamış oldu bizim için. Burada da bir gez bölümü var. Kendi içinde anlamlı olacaktır diye düşünüyorum. Oku bölümüne mesela başka bileşenlerden de eklemeler yapabiliriz. Böyle bir tasarım kullanılabilir. Çok da konsepte uygun mu? Değil ama daha güzel şeylerle daha uyumlu hale getirebilirsiniz. Belki şöyle kitaplar diyebiliriz. Kitaplar diyelim. Daha güzel bir şey gelecektir diye düşünüyorum. Evet, kitaplar daha iyi olur. Hatta böyle okudan bağımsız kitapları da araya yerleştirebiliriz. Farklı alanlarda gözükmesi için. İki tarafta da olsun diye. Böyle bir tasarım yapabiliriz ama şurada daha güzel duracaktır. Okuyu da yalnız başına bırakmamış oluruz. Fotoğraflara bakalım. Sanırım şu arada bu da daha güzel duracak. Böyle bir tasarım oluşturmuş oldum. Sev alanı içinde yine güzel bir <laughs> sevgiyle ilgili fotoğraf kullanabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki tasarımlar sizin isteğinize göre gerçekten pek çok farklı hale bürünebilir. Ama burada tasarım seçerken bunların her birini tek tek de düşünmenizde fayda var. Buradaki yuvarlak tasarımlar da çok güzel olacaktır. Mesela buradaki bir yuvarlak şekil 3 tane paylaşımın arasında bütünlüğü oluşturacaktır. Buradaki yuvarlağı da büyütüp biraz daha farklı yine devam eden bütünlük hissini burada oluşturabilirsiniz. Her bir alanda farklı görselleri kullanıp bunları farklı paylaşımların içerisinde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır, bunu yaptık. Peki bunu nasıl kırpacağız? Hemen indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra yine aynı yerde bu sefer hem satır hem sütunu birlikte keseceğimiz için birlikte işaretini seçerek bunu kesebileceğiz arkadaşlar. Sayfayı yeniliyoruz. İndirdik mi bir bakalım. Canva indiriyor mu? Evet. Tasarımın boyutu biraz daha yüksek olduğu için internet hızınıza bağlı olarak biraz daha indirmesi uzun sürebiliyor. Bekleyelim. Bekleyelim, indirelim. İndirimimiz tamamlandı. İndirmemiz tamamlandı. Hemen buraya geliyorum. Resmi keseceğim alana tıklıyorum arkadaşlar. Canva ile sizlerle birlikte çok güzel Instagram paylaşımları tasarlamış, hazırlamış olduk. Herhalde bunun adını da yine gez vermişiz. Nasıl yaptık bilmiyorum ama birinci tasarımı alıyorum.
Buraya dosya seç bölümüne getiriyorum bilgisayarımdan. İkisi birlikte kes diyorum. Satırda ve sütunda üçer tane blok olsun istiyorum. Bu şekilde PNG'ye dönüştür diyorum ve buradaki Split Image butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Bunu tıkladığım anda satır satır 1, 2, 3. satır şeklinde her birini bana verdi. Şu an buradaki gez bölümü 3. satırın 3. sütununa denk geliyor. Bunları paylaşırken de burada alt taraftaki bölümden sağdan sola doğru, en alttan en üste doğru gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şu birinci görseli açalım. Gördüğünüz gibi tek başına gayet güzel, anlamlı bir görselimiz geldi. Burada bunları da sizlerle beraber incelemiş olalım. İkinci paylaşacağım görseli indiriyorum. Evet, burada da bir keşfetim var. Keşfetimde hem kitaplar var hem buradaki diğer görselle birleşiyor. Bu da gerçekten güzel, anlamlı bir görsel oldu. Yukarıdan aşağıda biraz küçültelim. Sırayı karıştırmadığınız sürece bu tasarım güzel bir biçimde işinizi görecektir. Son olarak da 3. satırın ilk sütununu indiriyorum. Birinci kolonunu indiriyorum. Evet, bunu da buraya getirdim. Oku bölümü de böyle gelmiş oldu. Instagram'da bu sırayla paylaştığınız zaman hem bütünsel olarak bir tasarım elde etmiş olacaksınız, hem de parça parça bunlar gayet güzel görünmüş olacak arkadaşlar. İndirdiğim diğerini de bir bulayım. Gez neredesin? Seni de buraya bir getireyim. Hizalayayım, bir birlikte görelim. Videomuzu öyle görmüş olalım arkadaşlar. Bayağı zor oldu ama göstereceğim. İnat ettim ben de. Evet. Ha, buradaymış zaten. Tamam. Gez de buraya geldi. Sizlerle beraber Canva'nın ücretsiz sürümünde Instagram'da 9'lu bir tasarım ve üçlü bir satır şeklinde tasarım yaptım. Bunları doğru sırayla paylaştığınız zaman sizlerin de Instagram sayfası gayet güzel ve şık şekilde görünecektir. Bu sayede sizler de Canva'nın ücretsiz sürümünü kullanarak Instagram'da gerçekten çok güzel tasarımlar, postlar hazırlayabilirsiniz. Burada kendi yaratıcılığınıza göre deneme yanılma yoluyla çok güzel videolarda, farklı tasarımlarda oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz yorum yaparak, videomuzu beğenerek, ilgilenebilecek arkadaşlarınızla videomuzu paylaşarak ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.